Dorita.
<laughs> Şimdi de patates salatası yapacak.
Sanıyorum.
Özlem bacımız. Dörde beşe şöyle şaklayıvereceğim. Ben tahtada ne yapamam bacılarım. Ben elimde doğrarım.
Bizim gibi değilsin ki.
Tabii kızım yengelerini yapar, seni yapar. Ben böyle yaptım, ittim, sizi büyüttüm, yedirdim, içirdim.
Anne.
Tamam annem. Yengen bağlasın. Bak şu evi üşüttün ama evi soğuttun gire çıka gire çıka sen.
Hadi
Hiç durmuyor bacılarım bu, hiç durmuyor hiç. Böyle azıcık yapayım. İboş geldi. Bir yağlı kağıdına kakao getirmiş. Ayşe kek yaptı. Herhalde benim bildiğim kadarıyla irmik tatlısı yapacak. Yarınki misafirlerimize. İboş da yemeğe gideceğimiz çalıştığı yerde Mehmet Çavuş dedik biz burada. Çalıştığı iş sahibi bunları yemeğe götüreceğimiş herhalde. Gücün kayaya diye. Yaşar abisinden o da yemeğe gideceğimiş. İboş geldi, elini yüzünü yudu. Yaşar da elini yüzünü yıkayıp onlar yemeğe gideceğimiş Gücün kayaya. Gayrı ne yiyecekleri, balık mı tavuk mu neyse. Ben de ona göre şöyle azıcık bir salata yapacağım. Ayşe, ben, Hüseyin Usta, Esila. Gelin buyurun patates salatası yiyelim bacılarım, bacılarım. Mantar yemeğini de koydum fırında diye kızıyor.
Dondu.
Tavaya diye dökmüşüm Ayşe. Ben de fırına koydum zobanın fırına, orada diye kızıyor.
Anne dara getirdi.
Yo. Esra da yarın okula hazırlık yapıyor.
Dara götürmeyeceğim ki saçımı tarayacağım. Bir de öreyim diyorum.
Sen öğrenmen kızım.
Abu, abu, abu. Kulağım, kulağım yanıyordu.
Ayşe aynı şef gibi kıyıverirdi tıkır tıkır tıkır. Ben de böyle kıyarım işte. Hart, hurt, cart.
Sen koca kocadır. Sen koca koca kıyıyorsun.
Bu da tatlı olur kızım.
Yengem gel usul usul kıyıyor. Ay hızlı hızlı kıyıyor. Çıkabilir miyim?
Onlar iyi yapar. Otur yanıma.
Ben Darıkhaneye gideceğim.
Hı?
Darıkhaneye.
Şu havluyu ser de orada dara saçını.
Okay.
Ama evi dondurdun evi. Hı? Şöyle yeşilliklerini doğrayayım. Soğanını, maydanozunu. Hüseyin Usta üç çuval soğan almış. İkisi mor soğan, biri ak soğan. Ee, aslında üçünü de mor soğan aldıydı da Hüseyin Usta.
Anne dedi tom tom.
Ayşe dedi de anne dedi. Birini beyaz soğan al dedi, salataya güzel olur dedi. Öyle deyince Hüseyin Usta birini beyaz soğan almış.
Bir ne var?
Çuvalına, ikisi de mor. Onu gittiği yere kadar bir kullanırız. Ne büyük ne küçük, orta boy.
Bunu bu kullana durun, bitti mi diye alırım size dedi Hüseyin Usta.
Eh.
<laughs> Ayşe doğradığıma gülüyor bacılarım, kaç diyor. <laughs> Sizinki gibi inci gibi yapamam ben.
Olsun. On dakika daha verir.
Hart hut, çart, çurt, şöyle doğradım.
Bizim gibi sen de öyle doğru oldun. Sen gibi olunca biz de öyle doğrayacağız.
Yani.
Oh. Bu nasıl kokuyor saçlarım?
İyi olur böyle iri iri.
Babama de ama ben doğradım.
Tamam. <laughs> Gördünüz mü bacılarım? Ayşe utanıyor kayınbabasından. Babama diyor ama anne ben doğradım diye diyor. Ayşe gelinin doğradı diyor.
O bilir ki.
Bilir ki ben doğradığımı hemen iyi. O da Almanya'dan ne mi geliyor? Gelemedi.
Çünkü aradığında neredeydi?
Ben aramadım ki babamı hiç.
Ben aramadım ki.
Abim nerede diyor mesela.
Abi ama sesi gibi gelir onun.
He ya.
Abin geldi gitti, abin yemeğe gidiyormuş.
He.
Nereye?
Mehmet Çavuş yemeğe götürüyormuş Kucunkaya'ya.
İstanbul'a.
Ee, Yaşar'ı sordum, o da indi dedi, elini yüzünü yıkayıp gidecek dedi. Hadi ben gidiyorum, bir şey istiyor mu dedi. Ben de istemiyorum dedim. Çabuk gel dedim. Tamam dedi, gitti. <laughs> Kekin iyi oldu mu Ayşe?
Çünkü bak hele. Çünkü.
Oldu.
Çünkü. <laughs> Anne saçıma bak hele.
Saçım.
Hı hı.
Öğreneceğim. Uzaylı zeki bile olsa öğreneceğim. Yarın okula gideceğim.
İyi oldu kızım. Yarın da günlerden pazartesi, bizim buranın pazartesi, şey pazarı. Pazartesi pazarı olur bizim koyun. Yarın Demirciköy pazara uçuşur, içinde ben de dahil. Kendime hemen sütlü sürman yapmayayım. Hep Demirci köyler yarın pazara onda on birde başlarlar.
on ikiye.
Bire bir buçuğa kadar pazarda gezerik.
Anne sen fazla geçme. Ay geçmedim sen gezme. Mesafemiz var.
Ee, ben dolanır gelirim motorla çabukça.
Baba, babama dedi motor şarjı taksın.
Şöyle iri iri doğrayayım. Abo. Elin neye davuluyor bacılarım?
Abu.
Evde gelin ya da kız oldum, elin neye davuluyor? Yaptığım işleri unutuyorum.
Sen unutman ki anne.
Ha?
Vallahi. Bir mercimek pişirmişsin nasıl?
Sevdin mi?
He, bal, bal gibi.
Afiyet olsun. Afiyet olsun kuzularım.
Anne hani resim çekilen yerde, yerde var ya.
Annem. Hı.
Bu sapmaginden konuşuyor, gözleriyle konuşuyor.
Hı.
Onlardan konuşacaktım. Öyle dedi gözle, gözle. Akşam bu saplan ben çağır konuşalım arada dedi. Bakarsa tabii ki de.
Kim?
He? Ama bak bu sapla gözde ben.
Konuşacağınız.
He bakarlarsa.
İyi.
Bakmazlarsa konuşuyoruz.
Şey, konferansı konuşacağınız.
He.
Sen ne bilin konferanslaşmasın diye.
Ama telefonu ben sana iyi bilirim.
Ha?
Vallahi.
Bilir anam, bilir, bilir hincikiler bacılarım, her şeyi bilir. Ben videoyu çekerim. Atmayı bile bilmem vallahi. Ayşe gelin atar, Hüseyin Usta atar. Ne kesecek yeri kesmeyi bilirim, ne atmayı bilirim, ne reklam açmayı bilirim. Sadece bir yarım saat çekerim. Ondan sonra onlar ilgilenir. Yorum kaldırmayı da bilmem, kötü yorum olsa onu da bilmem. Ayşe kaldırır Hüseyin Usta, Usta'yla engellemeleri ben hiç bilemem hiç. Size de diyeceğiniz üç yıldır kanalım var da bir yorum şeyini öğrenemedin kanal şeyini diye. Bilemiyorum diyorlar diyorlar kafama girmiyor hiç.
Çok kolay.
Yesra bile biliyor, ben bilemiyorum. Allah, la ilahe illallah.
Saçımı da örüyorum.
Asıl patates yarın olacaktı misafirler. Ya misafirler Ayşe kısır yapacağım dedi. Kısır yapacak herhalde.
Anne, Leyloş, Naloş.
Evet. Biz.
Başka kişiye gelmedik değil mi? Adı
Hadi nenem bir yere gitmezse gelecek, giderse gelmeyecek.
o belli değil daha.
Ee. Şunu da şöyle doğrayayım patatesi, ondan sonra da yumurtasını doğrayayım. Basma soramıza. Onu as kızım. Yatak odasına koyuyor havluyu. Salatayı da yaptı Özlem bacımız. Şimdi yuka ekmeğine size ben bir dürsem burada olsanız da. Özlem İlknur Çavdar sana ben bir patatesli pilav pişireceğim. Patatesli pilav iyi olur. Patatesi çok olacak, denesi az olacak. Kuru soğanla, turşuyla yiyeceğim yuka ekmeğiyle. Size de diyeceğiniz Özlem Hanım yiye yiye iyice şiştin diye canlarım. Ee, Ümüş neydi ki adını unuttum. Yüksel Ümüş mü? Yüksel Ümüş Yüksel mi ne, bana biri öyle sürekli yazıyor. Yani bu normal yazmıyor. İşte şişko da, e, çuval gibisin de, şöyle de, böyle de. İnsanların kilosundan yargılama. Adı şey işte bu Ümüş Yüksele diyorum bacılarım. Her insanda kilo olabilir. Ben kilomdan hiçbir zaman için alay etmedim de etmem de. Bunu bilen de Allah. Zayıflığı yapan da Allah. Yani canım sağ olduktan sonra yani ben kilolarımla bağdaşlıyım yani utanmıyorum, itmiyorum kilomdan ne.
Yaşatan da Allah.
Yani sağlığım da yerinde, sıhhatim de yerinde.
Zeytinyağı sevmiyorum.
Onun için boşa yazarsa yaz bana. Ümüş yüksel miydi, yüksel ümüş müydü, öyle bir şeydi.
Anne.
Herhalde onun sorunu var kiloyla ilgili. Takıntılı o da kiloludur demek ki bana böyle yazdığı için. Onun için hiç kaya bile almam.
Anne kafanda bile takmıyor.
Canım sağ mı sağ.
Sonra
Sağlığım yerinde mi yerinde. Salatama bakıyor Ayşe. <laughs>
Yo anne. Patates doğradım diye bak.
Ayşe kim geldi? Ne, baban mı geldi yoksa diye kapı taklar gibi oldu.
Makine çalışıyorum ben.
Öyle mi? İboş değil mi Özlem diyor.
Bence de iyi.
Şeydi bir. İboş'un sesi o. Ne zaman gittiler yine de geldi?
Kalk kız kalk.
Ne?
Hayvanların altını görelim. Babam gelin olur.
Ha?
Vallahi ben daha buradayım diyor.
Ne? Video var. Video var.
Alo.
Nasıl oradaymış?
İşi varmış, çatı çatı olmamış.
Ha?
Vallahi birimine geliyormuş.
Video şey diyor oğlum. Patates salatası şöyle görünüyor mu? Patates salatasını da yaptım.
Evet, patates salatası.
E, babam gelmiyor dedim misafir gelirse.
Ne?
gelsin amcam gel.
Ya ben bir saatine manca gelirim diyor.
Tamam şey de o zaman. Kapat videoyu. Hı. Ayşe neler yapıyor neler, Ayşe'ye bir bakalım. Ayşe poğaça yapıyormuş. Poğaça mı Ayşe?
Mısır unu.
Onda e?
Mısır unu kattım bunu.
Mısır unu mu kattın?
Değişik bir tarif buldum.
Değişik bir tarif bulmuş. Mısır unu katmış. Şimdi de desen veriyor şöyle.
Ay.
Diyor geç bakayım.
Dur. Şunu fırına koyayım da.
Aa, nasıl yapıyor değil anne?
Hı hı.
Anne, portakal mı?
Onu şey yapacak yine tatlıya.
Ondan tatlı yapacağım mesela.
Bunu sabahla yap kızım, soğuk kurban oluyorum ya.
Onun dinlenmesi lazım. Yemekten sonra yaparım onu da. Ama sabahına evi temizleyemem.
Karnını burnunu doyur bu.
Yok.
Karnını burnunu bir doyur, acıktık.
Tamam şunu fırına süreyim.
Sen acıktın. Acıktınız.
Çocuğun acıktı da.
Bebişimiz acıktı. Baban sizin dedi. Daha demirci gideceğimiş Gülpınar'dan.
O gece on ikiye gelir mi?
Ben geç gelirim sizin dedi. Beklemem beni dedi. Ağzında da konuşamam, ne yiyorsun dedim. Çayla da çökelik yiyorumdur.
Ayşenge, şunun şurasını alayım mı?
Ne?
Bıçağını.
De şurada. Çöp al.
Alper. O çöpe atma yengem.
Attıydım ama. Bir gel.
Tamam gayrı tamam git git kız. Banyo yaptı, soğuğa geliyor. Samanı verdik ki başına. Yümünü de verdik.
Ceril ceril.
Altına temizledim ben.
İyi.
Şurada kekimiz. Şurada patates salatası. Bılıklı çorba pişireceğim bacılarım, kardeşlerim. Sobamız yanıyor. Mercimeğini de yudum, yıkadım. Şöyle tencereme de koydum. Görmüş olduğunuz gibi mercimeğimiz pişiyor. İçine de biz erişte dirik, bılık dirik, kesme çorbası dirik. Bılıklı çorba pişireceğim. Erişte çorbası, kesme çorbası. Üç çeşit adı var bunun bacılarım. Biz böyle dedik demirci köylüleri olarak erişte çorbası, bılıklı çorba, kesme çorbası. Mercimeğini yoğur yıkar atarız tencereye. İyice az kaynar. Mercimeğini de şöyle görmüş olduğunuz gibi kara suyu çıktı. Bu mercimeği yıkayan da olur, yıkamayan da olur. Nasıl pişirirseniz gayrı bacılarım, kara suyu gitsin diye yıkayanlar da oluyor. Ee, ben de yıkıyordum ama gayrı ben yıkamıyorum. Niye desem? Mercimeğin vitamini, lezzeti gidiyor o zaman yıkayınca, sade suyla pişirince. Böyle güzel oluyor. Dünden patates haşladıydım. Patates de var. Patates de salatayı derik. Bılıklı çorbayla patates salatası bugünkü menümüzde. Bugün zaten de misafirlerimiz var. Leyluş gelecek, Naloş gelecek. Ee, bugün günlerden de pazartesi, hayırlı pazartesiniz, parta diyemedim de. Hayırlı pazartesileriniz olur inşallah. Bacılarım, kardeşlerim. Kahvaltı yaptıktan sonra ben bir pazarı turlar gelirim. Ayşe'ye yardım ederim az evin işinde. Ayşe zaten dünden yaptıydı. Poğaça yaptı, kek yaptı.
Sobamız da burada güzelce yanıyor. Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına, ben şey dedim onu yeri sıcaktan diye. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlarınız olsun. Ne yaparsınız, ne edersiniz, nasılsınız, sağlığınız nasıl, sıhhatiniz nasıl, halınız nasıl, vaatiniz nasıl canlarım benim. Kış geldi, gayrı evlerde oturuyor. Biz de bu Advenge'ye gittik. Leyla, ben, Naloş komşumdan oraya diye gittik. Geçmiş olsun ha. Ondan sonra hayırlı olsun ha. Mahmut kardeşim evleniyor.
Anne.
Allah'ım bir ömür boyu mutlu etsin. Çok iyi bir şey çocuk.
Ay.
Acıgöl'den diye konuştuğu bir kız vardı, ondan diye evleniyorlar.
Anne şunu bir de basayım.
E, dün de söz kesildi, tatlı iniyordu. Bir gün önce de akşamlar Mahmut'la Kudret ablası bize geldi, bizi davet ettiler. Ama e, biz başka yere davetli olduğumuz için gidemedik. Bugün gittik Hadi yengenin gönlünden mi geçtik? Ne oluyor kızım? Kalkma öyle, niye kalkar yapıyorsun?
Şöyle mi?
He? Oturduk, yedik, içtik, ellerine sağlık. Kudret hazırladı. Çayımızı, ondan sonra meyvemizi, çekirdeğimizi getirdi, götürdü, yedik, içtik, ellerine sağlık. Çok iyi bir komşum var. Nalan komşum desem bir ayrı, Adibe komşum desem bir ayrı. Yeni gelecek komşumuz da iyi. En yakın kim demişler de en yakın anan baban değil, anan baban değil. En yakın komşun demişler. Ev alma, komşu al demişler bacılarım. Komşularımdan çok memnunum. Çok iyiler, sizlerden iyi olmasın.
Bu.
Birbirimizi görmedik mi duramazdık. Ne Nalan bensiz durur, ne ben Nalan'sız dururum, ne Adibe nenemi görmeden dururuk. Mutlaka bir yerde toplanır birbirimizi görürük. Toplanmasak da telefon açar, konuşuruz, halımızı hatırımızı soruruz. Hele dün yağmur vardı, kar vardı bizim burada Demirciköy'de. E, Alper dün hiç gelemedi.
Alper'i özledik.
Dur kızım öyle kalkmadan o şey, oturup şitme.
Ama kalkmıyorum, ben oturuyorum. Şöyle yapıyorum.
Senin elin ayağın donmuş soğuktan.
He, bunun ne yaptık?
Bunlar hiç durmadı. Hadi yenge gelin orada dışarıda diye oynadılar.
Dede, dedemle oyun oynadık.
İyi. Buradan da herkese kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı yolluyorum. Serpil Yere bacıma da selamlar yolluyorum. Serpil bacım nerelerdesin sen? Sen Özlem'in Yaşantısı kanalına bütün takipçilerim bekleniyor.
Ee, Özlem'in Yaşantısı siz olmazsanız olmaz canlarım benim. on sekiz bin beş yüz otuzlarda mı beş yüz seksenlerde mi abonemiz var? on sekiz bin doğru sekiz yüz seksenlerde herhalde, ben öyle gördüm.
Kızdı.
Hepiniz kanalıma buyurun gelin, sizlerin hepinizi davet ediyorum. Kanal benim kanalım değil, kanal sizin kanalınız canlarım. Siz olmazsanız biz olmazdık.
Abo.
Sizlerin sayesinde on sekiz bin küsürleri açtık inşallah. elli binlere, yüz binlere doğru. Allah'tan bir şey olmazsa sözümüz sağlığa hep beraber el ele, omuz omuza ilerleyeceğiz. Sizler ne yaptınız bacılarım? Bu ne ettiniz? Neler yaptınız? Ne işler yaptınız? Ne işlerle meşgulüdünüz? Çarşıya gideniniz oldu mu? Pazara gideniniz oldu mu?
Olmadı.
Temizlikleriniz ne bitirdiniz mi? Akşam yemeğine neler yaptınız?
Anne şunu kocaman yok.
Vallahi biz dün şey pişirdiydik, e, mantar yemeği. Onun da videosunu çekeceğim. Şöyle bir an havadan çıktı, unuttum gittim. Takırdatma kızım.
Tamam anne.
Ezemiyorsan koy, ben ezerim.
Eziyorum eziyorum da.
Ondan sonra mercimek yemeğimiz var.
Elim ağrıdı.
Mercimek yemeğimiz şöyle şöyle iki kuplu tavanın dolusu. Ben koyuldum onu iyice severim. E, patates haşladık. Bunda patates salatası yapacak. Bir de çorba pişirecek yanına. Yağlı yavan. Kurban olduğum Allah'ım. Ne verdiyse yiyecek. Halimize şükredecek bacılarım herkes.
Abo.
Kurban olduğum Allah hiç kimsenin ağzının tadını bozmasın.
Abo anne. Elime.
Mesela bizler zoba yandı mı diye zobanın yanında diye oturuyor. Kurban olduğum Allah'ım dışarıda aç duran var, sıcakta oturamayanlar var. Allah'ım herkesin yar ve yardımcısı olsun. Ev olmayanlara ev versin. Çoluğu çocuğu olmayanlara çocuk nasip etsin, çocuk versin inşallah.
Şurada.
Borçlu olanların ödemeyi kolaylığı nasip etsin kurban olduğum Allah'ım. Ne istiyorsanız onu versin Allah'ım sizlere bacılarım. Gönlünüzde, aklınızda, fikrinizde, çoluğunuza, çocuğunuza, hastalarımıza şifalar versin.
Anne şunu sana.
Ya kızım.
Şunu eline sıyırayım mı?
Yok.
Tamam. Şöyle vuruyorum.
Heh, şu patatesimizi de soyalım.
Abo elim nasıl ağrıyor anne.
Naloşuna patatesi de sıyırdıysak böyle, böyle yapma kızım.
Tamam anne.
Rahatça da pişirmemize, kaynatmamıza, kızartmamıza, yemeklerimizin içine yitiyor. Yani olmasa da yitiyor bize. Bunlar hep biz pişirdiydik. On gün gittiydik. Nalanla, nediyle, büdü gibi, arzıyla, gamber gibi. Elimizde bir kuva, motora da biniyorduk. Nerede patates tarlası gördük. Orada pişiriyorduk. Yardım ettirirlerse yardım ediyorduk. Bir iki kuva verirlerdi.
İt. Anne it.
İttirmezlerse kendimiz toplayıyorduk.
Topladığımızda işte böyle büyüklü, küçüklü.
Abo.
Allah azadıyla yedirmeyi nasip etsin herkese. Bizde durumlar böyle işte bacılarım. Akşam da oldu. Sobamızın altını üstünü açtım. Sobamız yanıyor. Ayşe de kek yapıyor mutfakta. Bir gelen bir giden olur diye bir kek yap da dedim. Koy şuraya kızım dedim. Hazırda dursun dedim.
Ya anne yani anne yani Leyloş kim gelecek ya?
O da kek yapıyor. He. Yarından Leyloş'un Naloş gelecek. Hadi yengemin Kudret'e de dedim. Siz de gelin buyurun çay içelim yarın bizde değil. Onlar da birine gitmezsek dedi. Hadi yengenin bacısı yoğun bakımda yatıyormuş. Oraya ne dedi gitmezsek dedi. Gelirik dedi.
Anne.
Ee,
Ezemiyorum.
tamam sen dursun. Çekil bakayım. Sen kapattın mı çeşme banyonun çeşmesini? Kapıyı örttün mü örtmedin hiç cana söyleme.
Öptüm vallahi.
Kızmış mı içeri?
Azıcık.
Örteydin kapıyı kızar ora.
Öptüm.
Dur.
Maşallah iyi yapmışsın.
Hı. Bir de sen konuş hadi izleyicilerimizle.
Benim burnum tıkandı. Soğukta. Üşüdüm.
Çıkma.
Dondum. Eve de gelmedi.
Dur düşürmeden. Çekil kafanda aklına dökülür.
Akıl.
Tamam dur yapma öyle yine. İlla ki bu video açık oldu muydu ya Esra? Yapacağını yine yapıyorsun ama sen.
Ne yapayım anne? Ama ben yapmıyorum. Patates soyayım mı?
Anca onu bitirin patatese mi geldi? Şu anda kalk da soy. Kalk buradan pasakına düşürüm içine. Dur.
Abo. Anne bunu.
Sıra patatese geldi. İkide bir burnum deyip durma ne?
Anne.
Gelin buyurun tuza batırın bacılarım, kardeşlerim, kıymatlılarım.
Al şuraya.
Koy yanına soyamıyorsa kapakım senin. Bunu soyun da daha ahıra gidecek.
Sen gitmeyeceksin. Değil.
Sen öleceksin.
Ay sen, ben gitmeyeceğim. Sen gideceksin. Yani söyleme ne? Ben git, ben gidiyorum.
Elimi yıka şitti. Bir videomuzu kapat da sonra konuşayım.
Dur anne.
Şunu kapat da öyle.
Ellerim batık.
Tamam yıka da gel o zaman haydi. Esra'nın gördüğü iş bu kadar olur işte bacılarım. Ört kapıyı. O sandı gidiyor. Şunu so soyamadı herhalde.
Ayşe bir de şey getirmiş, margarin. Ne yapacaksa gayrı yarın misafirlere. Simit mi yapacak, poğaça mı yapacak? Tatlı mı yapacak, ne yapacaksa. Biraz sonra görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.